Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar başlıktan da gördüğünüz gibi Car Parking'de hızlı coin kasma taktiğini göstereceğim size. Arkadaşlar ilk öncelikle araba satmak istiyorsanız buradan New Cars'a gelin abi. Güzel arabalara bakın abi. Bu arabalara, güzel arabalara bakarak kendinize bir e, livery tasarlayın livery'yi. Arkadaşlar livery'yi tasarladıktan sonra işte arabanızı satın. Ama arabanızı satmadan önce güzel bir şey yapmanız lazım arabanıza. Hani güzel bir modifiye yapıp ondan sonra satın. Yoksa kimse beğenmeyip almayabilir arabanızı. Ben geçen öğlen şey iki bin gold kazandım. Şu an harcamıştım bayağı bir. Gene kasarım yine ben. Ben de hızlı kasmanız için çekiyorum bu videoyu. Yani siz de böyle yaparak kasabilirsiniz. Arkadaşlar e, arabayı nasıl satacağım diyenler olmuş. Yani ben hesap doğrulama falan istiyor falan diyorlardı. Arkadaşlar hesabınızı istiyor. Ondan sonra buradan araba satmak için zaten buraya e, fiyatı giriyorsunuz. E, buraya mesela ben iki bin beş yüze satacağım diyelim. Buraya da arabanın e, mesajını yazıyorsunuz. Mesela R X yedi e, full modifiyeli yazabilirsiniz. Mesela böyle. Böyle send for review diyerek zaten direkt e, markete atıyor sizi. Yani arabanızı direkt otomatikman arabanız satılıyor. Bunu be-, yapmanız için bayağı beklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bir tane arabamı satıp bekleyeceğim. E, Gold'u da size göstereceğim zaten. Evet, şimdi bir tane arabamızı satalım. Arkadaşlar arabamız satıldı. Fotoğrafta da gördüğünüz gibi e, zaten ben arabayı sattım e, iki bin şeye. Zaten orada da direkt aldılar. Ben de zaten harcadım. Arkadaşlar harcadığımın videosunu çekmemiş video programı. Ben size böyle ekran e, görüntüleriyle göstermek istedim. Yani arkadaşlar çok kolayca para böyle coin kasabilirsiniz yani böyle araba tasarlayarak falan. Yani arkadaşlar bu e, piyasada bir sürü yabancı olduğu için yani çok kolay bir şekilde yani arabanız e, satılır. E, hele bir de çok iyi modifiyeli ise zaten direkt arabanız satılır yani. Ama arkadaşlar fiyatı o kadar çok abartmayın abi. on bin yirmi bin falan yapmayın. Yani arabanın tam fiyatına göre ayarlayın yani. Yoksa öyle yüksek marka yaparsanız kimse almaz arabanızı. Yani haberiniz olsun. Arkadaşlar umarım eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Yani bir de umarım anlamışsınızdır abi. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda denk hepiniz hoşça kalın.